<laughs> Şimdi arkadaşlar tuhaf videoda karşınızdayım. Yanımızda Eren, ben Depremzede ve Shelly var arkadaşlar. Orada odun kasıyor. Şimdi lobideyken beni tanıyan birkaç arkadaşımız oldu. Bazıları sonradan abone oldu vesaire. Onlarla birlikte video çekeceğimi söyledim. Evet, video çekiyorum şu anda. Bununla alakalı bir sıkıntı yok. Ama arkadaşlar onların şu anda haberlerinin olmadığı bir konu var. Abi o konu ne diye soracak olursanız da arkadaşlar,
Tamamıyla troll oynayacağım.
yani onların yemeklerini çalacağım, e, onları bandajım olmasına rağmen kaldırmayacağım veya e, işte makineden gereksiz gereksiz eşyalar yapacağım. Ve büyük ihtimalle de doksan dokuz güne daha ulaşamadan arkadaşlar ölmüş olacağız. Ama eğer ki buradaki arkadaşların hepsi benim trollerime rağmen doksan dokuz geceyi aşabilirlerse ben de onlara yirmişer tane elmas hediye edeceğim arkadaşlar. Tanesi yüz Robux, yani üç yüz Robux gibi bir Robux harcayacağım sadece. Üzgünüm, şu anlık buna imkanım var. Bir de arkadaşlar onları arkadaş ekleyeceğim ve e, biliyorsunuz ki sadece katılıyorum ekliyorum ama onlar katılıyorum olsa da olmasa da arkadaş ekleyeceğim. Şu anda sadece buradan ben Depremzede adlı arkadaşımız benim katılıyorum. O beni tanıyor. Diğerleri de birazcık sonradan tanımış gibi oldu etti. Sanırım Eren daha öncesinden tanıyordu ama Shelly daha yeni abone oldu diye biliyorum. Şimdi onlar birlikte oynarken şöyle normal oynuyormuş gibi takılacağım. Ama ne böyle gidip de arkadaşlar çocuk kurtaracağım, ne başka bir şey yapacağım. Tamamıyla kötülük yani, <laughs> anladınız mı? Mesela Eren orada ölüyor diyelim. Bandajım olsun var mesela, bandajım olsa bile kaldırmışım Eren'i. O şekilde bir oyun. Şimdi arkadaşlar isterseniz şöyle günler birazcık geçsin. Biz de o günler geçtikten sonra daha rahat bir şekilde oynayalım oyunumuzu. Çünkü ilk başlarda biraz troll olması biraz zor gibi. Herhangi bir şekilde item yok, bir şey yok. Ee, en zor kısımlar belki ilk başlarda ama şu an oyunda bir ısınma aşamasında gibi oldukları için şu an hiç elleşme yapmayacağım abi. Herhangi bir şekilde gerçek yüzümüzü belli etmeyeceğiz. Bu arada video esnasında yorumlarda da buradakilerden birini görürsem kalp atar sabitlerim bu arada, bilginiz olsun. Umarım eğlenceli bir video olur. Bu arada e, chatten de şöyle biraz toksiklik de yapacağım arkadaşlar. Mesela ya nasıl kaldıramıyorsunuz? İşte neredesiniz? Nasıl oynuyorsunuz? İşte kötü oyuncularsınız falan filan şeklinde onlara da kötü davranacağım büyük ihtimalle. E, ama tabii ki de bu videodan söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok teşekkür ederim. Normalde böyle bir insan değilim. Sadece bu video eğlence amaçlıdır. Bilginiz olsun, kalbinizi kırdıysam. Mesela Eren bana mızrak attı değil mi? Bak şimdi. Mızrak mı? Cidden mi? Şöyle yazalım, aldım. Daha iyisini bulamadım mı abicim? Şöyle yazalım bir. Bu ne ya, yazalım şöyle. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bakın sessiz kaldılar ettiler. Gülüyor birisi ama şu yemeği de alalım. Bütün yemekleri önce ben tadacağım. <laughs> Şöyle bayağı küçük küçük hareketlerde bulunuyorum. Allah'ım çok eğlenceli video. Şimdi depremzede için bu arada birazcık video farklı olabilir. Ya Shelly birazcık anladı gibi olayı. Hani troll yaptığımı fark etti gibi ama şimdi Ee, Zede beni tanıyor ama hani belki de şey diyebilir, ulan bu adam ne oldu bu adam arkadaş falan filan diyorum diyebilir kendi kafasından. Şöyle ölsün mesela Shelly şimdi. Heh, Shelly öldü. Ee, bir dakika bakın <laughs> şimdi arkadaşlar Shelly'e yapacaklarına bakın. Kaldırmayın abi. Noob gibi oynuyor resmen. <laughs> Şöyle yazalım arkadaşlar. <laughs> Bandajı alacağım. Umarım çıkmazlar ya. Ya çıkarlarsa üzücü olacak çünkü bizim için. Şöyle atıyormuş gibi var ya.
Tamam, sakin, tamam tamam, okey okey okey. Şimdi onu kaldıracağız tabii ama daha değil, şöyle bayağı bir sağa sola fırlatalım <laughs> arkadaşlar. Elimizden geldiğince şöyle ata ata. <laughs> Bakalım chatten ne yazdı? Allah Allah dedi. <laughs> Birazcık e, can sıkıcı bir Rıza oyuncu aslında şu anda ama eğlenceli. Bu arada bu videonun devamını gelmesi istiyorsanız like atın. Ben yaparım. Bilmiyorum yani. E, arkadaşlar oyundan hani zorbalanıp çıkmazlar diye umut ediyorum. Umarım da çıkmazlar. Çıkarlarsa e, birazcık üzücü olur. İnternetim kötü o yüzden yazdı. E bak bir defa kaldırıyorum. Video çekiyorum. Lütfen sabote etme. Tamam mı? Şöyle yazıyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şeyle çok teşekkür ederim video geldiği için. Özür dilerim senden. Bilgin olsun. Şimdi böyle arkadaşlar gıcık gıcık davranıp edelim. Mesela biraz daha hızlanın hadi falan yazalım <laughs> arkadaşlar şöyle. Videonun sonunda da bu arada bittiği zaman oyundan çıkmazlarsa görürler. Aslında direkt videoda mı görse acaba? Videoda mı görse normalde mi görseler onu tam kestiremem arkadaşlar. Yani zaten biliyorsunuz normalde e, çoğu arkadaşı arkadaş ekliyorum. İşte olabildiğince onlara böyle birlikte oynamaya çalışıyorum vesaire. Hani elimden ne geliyorsa yapıyorum zaten. Benim tanıyanlar vardır. E, yani tanıyan tanır diyeyim daha doğrusu. Böyle bir insan değilim. Tamamıyla içerik ve hani ne yapsam ne etsem diye düşünürken verdiğim bir karar. Şimdi çocuk kurtarmaya gittiğimi görüyorsunuz. E abi demedim video başındayken çocuk kurtarmayacağım diye. Şimdi bunu da söylüyor olabilirsiniz. Fakat arkadaşlar çocuğu aldım. Evet doğru. Ama mesela çocuğu çok uzaklara değil de atıyorum. Bu kulenin tepesine koyacağım. Öyle düşün yani, anladınız mı? Yani çok uzağa değil. Mesela buraya bırakacağım. Buraya gelirlerse <laughs> buradan bulurlar çocuğu. Yine yakınlara bir yere bırakacağız arkadaşlar. Yapacak pek bir şey yok. Şimdi chatte şöyle bir sessizlik var. Depremzede şu anda full sessiz takılıyor. Hani ne olduğunu anlayamıyor bile. Acaba Rıza abi ne oldu ya diyor şimdi büyük ihtimalle. Nasıl bir insan ya bu diyor diyor. Allah Allah değil mi? Yapacak bir şey yok. Şimdi kömürümüzü falan alalım. Birazcık çünkü oynadığımızı belli edelim. Hatta kömür konalım direkt. Şimdi ikinci gün geçti etti ama herhangi bir troll yapılabilir yani. O yüzden aha aha da Eren öldü. Bandaj almam lazım. Bandaj aldım. Tam sıkıntı yok. üç bandaj aldım. Eren daha kaç kere öleceksin? Sinayra ama değil mi? Eren'in bir tane başına ağaç dikelim. Daha mesela Eren'i biraz zorbalayalım arkadaşlar. Birazcık zorba olmaya devam edelim. Bak Eren üzüldü şu anda. Eren bir şey yazmıyor. Veya küfür de edebilir. Bilmiyorum o ne yapacağını. Bandajlarını aldığım için onların arkadaşlar pek bir şey yapamıyorlar. Böyle Eren biraz gezdirelim edelim falan filan vesaire. Hatta dur. Gelin. Heh, dur bak yemeği de bana veriyor depremzede. Bak şimdi. Bu ne? Bu yemek ne? Biraz anlaşılsın. Her gün ya videoya aldık. Adam sadece yemek yapıyor. Böyle olmaz ya. Yazalım. Eren'i de bu arada canlandıracağım ama bir sabah falan canlandırırım. Şöyle Eren'i birazcık zorbalık yapayım arkadaşlar. Eren'i böyle hani sanki canlandırmayacakmışım gibi hareketler yapayım. Böyle fırlata fırlata gezeyim Eren'le birlikte.
Şöyle Eren <laughs> bayağı da bir havaya doğru atıyoruz yani. İnanılmaz bir şekilde şu an e, gıcık bir insanız. Bir anda chatten bana laf etmeye başlayabilir ama şimdi beni de sevdiklerinden dolayı pek fazla laf da etmiyorlar. Öyle bir durum da var. Ben de şimdi Eren'i olabildiğince zorbalamaya çalışıyorum. Şöyle atıyorum, ne bileyim bir şey yapıyorum. Sanki hani böyle trollüyormuşum da hani kaldırmayacakmışım gibi. Şöyle oynayalım bir Eren'le. Ondan sonra hatta dur, bir yandan oynarken bir yandan loot'umuzu da yapmayı ihmal etmeyelim ki oyunda da çok geri kalmayalım. Şimdi bu arada benim de çok dikkatli olmam lazım çünkü eskaza falan böyle bir ölürsem ölürsem bayağı büyük problem olacak yani. Şimdi durun bakalım arkadaşlar. Sizlerle ilgileneceğiz. Şimdi Eren sabah oldu. Buna zaten sahipsin. Mantıken YouTuber'sın diye gelmek istediler. Aa, Shelly'nin yaşı birazcık büyük galiba. Of. Bana ne? <laughs> Tamam arkadaşlar. <laughs> Şu anda Shelly beni tanımıyor. Daha yeni abone oldu. Lobideyken ee, şey oldu arkadaşlar, gördü etti. O yüzden. Aa, Eren çıktı oyundan. <gasps> Eren çıktı. Hayır, bu fazla oldu biraz. Ben galiba aşırı zorbaladım ettim. Dur bakalım arkadaşlar. Tamam, Eren kızma birader oyunumuzu beceremedi. Eren elendi. Ee, sıkıldı ve uykusu geldi diye düşünüp edelim. Zaten büyük ihtimalle daha fazla oynamak istemedi bizle birlikte. Shelly, ne demek istiyorsun? Anlamadım yazalım şöyle arkadaşlar. Ne demek istiyorsun anlamadım falan filan diyelim. Şu anda zaten var ya, depremzede büyük ihtimalle utanç yaşıyor yani. Nasıl böyle bir adam, nasıl böyle video çekiyor? Bak bu da çocuğu arıyor. Bak depremzede bak çocuğu arıyor. Ses kasmaya çalışıyor. Ses burada geliyor. Çocuk nerede yazalım? Bak şimdi sonra diyeceğim ki kanka neden trollüyorsun? Şöyle yazalım, hangi sanki çocuğu <laughs> almış da saklamış gibi. Hani depremzede biraz yüklenim arkadaşlar. O da birazcık böyle onları da şey yapalım. Gıcık edelim. Bir dakika arkadaşlar. Hızlısından doksan dokuz geceye geçmek için Zede sen de ee, odun yapar mısın? Lütfen diyelim. Şimdi şöyle gidelim. Ee, Eren'e birazcık ayıp ettik. Eren ama yorumlarda görürsem ki büyük ihtimalle <laughs> ben bunu sorarsam bir sürü Eren hesabı açılacak. Şöyle birazcık Shelly'e yardım edelim. Hani takım oyuncusu olduğumuzu gösterip edelim. Hatta bir tane bandaj atalım Shelly'e. Şöyle hani çıkmasın. Çünkü Shelly'de kaybedersek videonun anlamı kalmaz. Abi İko lazım diyor. Tamam. Z de büyük ihtimalle anladı bizim şey olduğumuzu. Şöyle sandık açtırmasına engel oldum. <laughs> Bir anda koşacağım falan üstüne. Ah be, aldı. Tamam, okey, sakin sakin sakin. Şimdi teşekkür etti. Biz birazcık böyle bize bir kanı ısındı gibi oldu etti. Şimdi acı biberler ektik. Shelly burada kasar mısın? Çocuk ve ateş bende yazalım şöyle bir. Azıcık yardımcı olun çünkü arkadaşlar vicdan e, mahkememde birazcık sıkıntılar <laughs> yaşıyorum. Hani akşam rahat yatamayacağım bu şekilde olmaya devam ederse. Bu taktiği de bu arada çok sevdim. Sıkça kullanıyorum. Böyle bir tanesi gelsin. Fazla vurmayın da bana. Şakayla karışık şimdi oynarken. Böyle dönerken vurmak okey. Bir tane de şundan kullanalım. Tank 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 tank. Şimdi Shelly bakalım ne yazdı? Tamam yazdı. Tanımıyorum kendisini ama e, çok böyle olgun bir kardeşimiz o da. Şimdi bakalım arkadaşlar. Video burada durdurayım bence birazcık. on dakika zaten kayıt almışım. Bakalım biraz günde ilerlesin, öyle çekeriz. Geliyorum. Bu arada aklıma geldi söyleyeceğim. Arkadaşlar Eren'e çok üzüldüm.
Eren'e hediye elmas değil belki ama kabul ederse ona bir arkadaşlık isteği yollamaya çalışırız. Şurada <laughs> çocuğu da alalım koyduğumuz yerden, trollediğimiz yerden gidelim, onu da ekleyelim arkadaşlar ateşimize. Çünkü doksan dokuz gün bu rıza oyun çekilmez. Hani bu şekilde olursa çekilmez yani. Açık ara net bir şekilde bunu anlayabiliyoruz. Şimdi bunları direkt yükseltmelerimizi yapalım. Üçüncüye de geçelim. ona on mu gerekiyor? Kaç tane gerekiyor? Ee, tamam. dört beş tane yedi tane odun gerekiyor. Fazla bir şey değil. Halledebiliriz. Yataklarımızı direkt koyalım. Ee, zaten hani rahat bir şekilde oynayacağım için sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yatağı ekledim mi? Ekleyebildim şimdi. Okey. Odunlarımızı kasalım. Bakalım ne yazmış. Abi ben de silah olmadığı için full odundayım. Şöyle soru işareti koyalım arkadaşlar. Zaten başka bir şey yapmıyorsun ki. Neyse. Şöyle arkadaşlar onu da öyle e, gıcık gitmek istiyorum. Şöyle elimden gelince gıcık olarak gideyim de ateşte e, odunlarımı da atayım. Çünkü abi gerçekten çok gıcığım şu anda yani baya baya gıcığım. Tamam, üç tane yatak yaptık. Günler birazcık daha hızlı geçecek bizim için en azından. Şöyle gidelim şimdi. Normal takılmaca etmeceye devam edelim. Şöyle toplayabildiğimizi toplayalım. Umarım beni böyle tanımazlar ya. Gerçi nasıl tanıyacaklar ki başka türlü. Devam. Arkadaşlar sadece Shelly böyle yaklaşık üç dört dakika önce şey yazdı. İşte abi silah buldum yazdı. Onun haricinde chatte bir ölüm sessizliği var. Hani herkes şey diyor, ulan kimin oyuna girdik ya, bu nasıl bir adam ya, böyle bizi nasıl davranıyor falan filan diyor böyle. Ee, büyük ihtimalle de şu anda birazcık modları düşük hatta. Ama dediğim gibi oyun sonu arkadaş ekleyip onları lobiye davet edeceğim. Davet ettiğim lobide de onlara elmas hediye edeceğim arkadaşlar. Video esnasında zaten bunu gösteririz. Bu arada bu tip bir video yapmamın sebebi ne zamandır aklımda olan bir video fikriydi aslında. Çünkü böyle troll, eğlenceli şeyler bence izlemesi çok keyifli oluyor. Ee, oynaması da keyifli oluyor. Sadece mesela Eren kardeşimiz gibi oyundan çıkanlar olunca birazcık ben de hani ulan acaba o kadar da yapmasa mıydım dediğim zamanlar oluyor. Ama sorun yok. Zaten beni tanıyan herhangi bir e, X kişisi de benim böyle bir insan olmadığımı bilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi biz şuradan e, yapabildiklerimizi de yapalım mutlaka. Şuradaki e, örsü bitirelim. Çünkü örsü bitirmek de biliyorsunuz ki bir görev oyunda aslında. Sadece çekiç yapmak için kullanıyorum ben genellikle örsü. Ama bu demek olmuyor ki sadece bu iş için işe yarıyor. Bir sürü item veriyor arkadaşlar, bilginiz olsun. İtem veriyor derken item yapma hakkı veriyor. Fakat bu item yapmalar sanırım gün ve gün her oyundan oyuna da değişiyor. Ee, gün bir kere galiba ya gün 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 değiştiğini tam emin değilim şimdi, yalan olmasın ama her oyun her oyuna kesinlikle değişiyor. Onu biliyorum. Şimdi şöyle mesela oldu. Şöyle geldim. Eşya yapımına geldim mesela. Burada var mamut kaskı ve kazma yapabiliyoruz. Tamam. on tane atık, iki tane alfa kurt, dört tane ayı, dört mücevherle kazma yapmak mantıklı değil abi bu arada. Üzgünüm. Ama bir çekiç yapmak bence bize base'de çok güzel alan açabilir gibime geliyor. Şöyle beş tane çekiç zaten tek de bir şey bıraktık. Direkt yaptık. Şöyle dışarıda hemen bir tane oduncuk varsa oduncuklarımızı alalım abi.
Şöyle bir, iki, üç. üç tane de buradan alalım. Rahat rahat bulalım abi. Şöyle arkamda kurtlar var. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Oğlum böyle arkadaşlar onları birkaç tane kürk birikmişti. Onları da aldım. Onları da şimdi buraya atacağım. Etleri falan da atıyorum. Bu benim için biraz kötü gibi bir şey gözüküyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, amacım olabildiğince hem hızlı <laughs> bitirmek oyunu hem de şu arkadaşlara hediye bir önce vermek istiyorum. Çünkü üzülmelerini istemiyorum böyle. Yani eminim böyle birazcık kendini kötü hissetmişlerdir. Hatta en son zorbalığını bırakmıştık. Shelly, Zede azıcık iş yapın be abi. Lütfen. Kendi kendime mi oynuyorum ya? Ne tamam tamam. Şöyle o zaman arkadaşlar gidelim şöyle bir psikolojisi bozuk manyak gibi hareketler de bulunurum. Shelly hala bana bakıyor. Of of <laughs> diyor. Ama çok mutlu olacaksın, merak etme, çok mutlu olacaksın. Dur azıcık dayan, azıcık dişini sık, ne olursun ne olursun ne olursun. Şu bal kabağını yiyeyim ya. Bunların hasatlarını yiyeyim. Of of dedi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu rıza oyun kötü bir rıza oyunu arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Böyle. Ama şu an var ya, yani Shelly bu videoyu izliyorsan mutlaka izlersin zaten. Yani eminim çok farklı bir insan olduğumu da diğer videolardan görebilirsin. Ne kadar naif, ne kadar iyi niyetli bir insan olduğumu fark edebilirsin. Odun ekleyemezsin. Çok ıslak ama buradan eklerim. Onu ne yapacağız? Şimdi şöyle şunları şunları vereyim. Neyse ateşi bir şekilde benim büyütmem gerekiyor. Ateşi büyütüp geleyim ben. Şimdi arkadaşlar onları base'e çağırdım. Ee, sabah da son çocuğu kurtarmaya gideceğim. Ve dört tane yatağı da yaptım zaten. Az önce Bölges Kalesi'ne gittim. Oradan direkt bayağı bir eşya falan da aldım. Ee, bunu da yaptım. Bunu da yaptım. Bir de bir tane şöyle güzelinden silah aldım. Bunu da hatta şöyle dörde koyayım. Bu da gayet iyi durumda. Şimdi deprem dediği birazcık zorbalayalım arkadaşlar. Yani oyundaki adı olan kardeşimizi. Ya Zede, hacı yanlış anlamazsan bir şey soracağım. Neden yemek yapmamakta ısrarcısın? Amacın troll mü? Bak zıplıyor şimdi, çiftlikte yok diyor abi. Çiftlikte yok diyor. Yani yaptığın ayıp demeyelim, ne diyelim? Anladım. Anladım, soğuk davranalım. Onun iken he şefkeydi. Ben de ne yazıyor diyor. Şimdi gidelim biraz da Shelly'yi zorbalayalım derken dur sabah oldu. Şimdi sıradaki Shelly arkadaşlar. Çocuğu kutup geleyim Shelly'yi zorbalayayım. Arkadaşlar az önce bir spamlandılar, yoklardı base'in önünde. Bir anda çıktılar. İnanılmaz bir saçma bir şey oldu yani. Çok kötüydü. Az önce direkt var ya ölüyordum. Canım bir gıdam kaldı. Hemen direkt gidip bandajla kendimi kurtarmaya çalıştım. Yani var ya, harbiden problem bir hareketti az önceki böyle. Burada çıkmıyorlar ya. Çıkmadı, yanlarına yanaştım. Bir anda bir çıktılar. Ölüyordum. İnanılmaz. Samuray sandık var mı? Bir açalım bakalım. Elmasımızı alalım şuradan. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz de ölebilirdik. Ölseydik var ya beni hayatta kaldırmazlardı. Ya kaldırırlardı da bayağı bir geç <laughs> kaldırırlardı gibime geliyor. Şöyle yemek de getirelim birazcık şeye. Ee, Zede'de çünkü arkadaşlar şeyi var. Şef sınıfı var. O da böyle buradaki yiyeceklerle güzel güzel bize yemekler yapabilir. Kardeşim benim.
Şimdi hocam şöyle yemeklerimizi aldık. Son çocuğu kurtarmaya direkt base'e gidelim. Bu saatten sonra yapacak bir şeyimiz kalmıyor. Tek yapacağımız şey belki zaman çarkı falan bulmaya çalışabiliriz ama onları zorbalamak daha böyle eğlenceli olacak. Şimdi ellinci gündeyiz. Çok az bir günleri kaldı. Yani bir bunun yarısı kadar dayanırlarsa kaç geliyor abi? Yani sekiz gün dayansalar okey yani. sekiz çarpı aynen bir şekilde hallederiz. Yok altı kere mi? Yani altı, altı gün kafi olabilir. Biraz fazla söylemiş olabilirim. Şimdi bu ne? Tüfek. Heh, bunu ben koydum buraya. Okey. Bunu atalım. Şöyle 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 şu yemeklerimizi koyalım. Şöyle çocuğu da alalım. Şöyle Zede'yi son kez bir zorbalayalım abi. Şöyle. Al sana verim. Şöyle yazalım. Birazcık o da <laughs> yani şaka olmalarını anlamalarını da istemiyorumla istiyorum arası bir şey. Çünkü hiç benlik hareketler değil. Sıra Shelly'de. Shelly beni hiç tanımıyor. Zede belki yayınlardan biraz biraz bilebilir bizi. Ama Shelly'nin işi gerçekten çok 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 zor. Şimdi bandajımız zaten var üzerimizde. Bandajımız yok üzerimizde. Bu bir yalan bilgi RızaOyun. Hemen gidip şuradan bir tane bandaj alayım. Hatta dur iki tane bandaj daha alayım. Gideyim şimdi Shelly'yi trolleyeyim. Gerçi Shelly buraya geliyor, trolleyemem. Dur. Şu saldırı bitsin. Onlarla bir konuşalım. Şöyle yazayım ben bir. Bir dakika da yazmayayım, bekleyeyim. Şu saldırı atıp gelelim abi. Şimdi saldırıyı bitirdik arkadaşlar. Shelly'ye gelelim. Shelly ilk <laughs> defa mı oynuyorsun abi? Şöyle yazalım bir. <laughs> Oh çok kötü. Çok çok özür dilerim. Abi, bu ben değilim, bu ben değilim, bu ben değilim. Bu ben değilim. Şöyle dur, onu dinliyormuş gibi yapalım edelim. Şöyle şunu alıp edelim. İnşallah sövmez. Hayır ama internet hok gibi yazıyor. He, okey. Bence çok kötü oynuyorsun. Bilgin olsun. Bir de hiçbir şey yapmadın resmen. Nereye gidiyorsun? Sana görev verdim mi? Ben. Ünlem. Git odun topla yirmi tane. Verdin <laughs> diyor. Ne görev verdim acaba? Ha, verdim gerçi evet. Bak ay kızım kıyamam tamam yazıp ediyor gidiyor. Kır Allah arkadaşlar. Tamam okey durun durun. doksan dokuz geceye kadar dayanamayacağım. Hayır yapamayacağım. Yok yok yok. Arkadaşlar bir saniye bakar bakar mısınız? Şöyle bir base gelsene. Gelesen yazdım. <laughs> Azerbaycanlı kardeşime selamlar buradan. Şöyle Alara'ymış arada, kurban olayım. Şimdi Shelly geliyor mu? Shelly geldi. Arkadaş ekleyin beni. Bir daha oyuna gireceğiz. Lobime katılın. Etkinliği yaptık. Şimdi çıkıp bir daha bir gün hayatta kalmamız gerek diyelim. Shelly'nin anısını kabul edelim. Zede zaten duydu. Duydun mu Zede yazalım şuraya da. Duydun mu Zede yazalım. Duydun mu? Heh, şimdi arkadaşlar lobiye geçelim gelelim. Bekleyin. Kardeşim sürprizini verelim. Şimdi arkadaşlarımız da geldiler. Ee, onlara video fikrini söylemeden önce şunları söylemem lazım. O son saniye şey dedi ki tamam deyip odun kesmeye gitti ya. Orada benim vicdanım artık böyle hani yerle bir oldu yani.
Ee, şöyle bir gelin bir durun bakayım bir. Durun bakayım bir. Bekleyin bir, ana menüde yazalım şöyle bir bekleyin ya. Durun bakayım bir yazdık. Şuradan arkadaşlar hediye mücevher Shelly'yi seçelim. Ee, yok bir dakika. Shelly'yi seçtik. Gifting Shelly diyor. Şöyle bir Shelly'ye doksan dokuz yani yirmi elmasımızı gönderelim. Shelly'ye gönderdik. Tamamdır. Şöyle bir de hocam hediyeden depremze dur. Shelly'yi de seç, şeyi de depremzedeyi seçelim. Küçük bir yakut da şöyle hemen bunu da Zede'ye gönderelim. Şunu da aldık. Evet tamamdır. Şöyle yazalım. Geldi mi diyelim. <laughs> Elmaslar <laughs> diye soralım şöyle arkadaşlarımıza. Onlar da gelmiştir. Şöyle yanıma gelin. Bir sonraki videoda anlarsınız. Anlarsınız zaten ne olduğunu. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler yazalım şöyle. Shelly oradan bir şeye bakıp ediyor. yirmi tane elmas hediye ettik ona. Direkt yolladık ettik. Arkadaşlarımız ne kadar troll yapsam da bana kızmadılar. Her dediklerimi yaptılar. O yüzden herkese iyi geceler diliyoruz. Shelly'e de teşekkür ediyorum. Zedi'ye de teşekkür ediyorum. Hatay'da buradan selamlar arkadaşlar. Çok naif insanlardı. Çok eğlenceli bir video oldu. Troll oldu ama güzel oldu. <laughs> Bizim oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ben bir de özür dilerim onlardan geleyim. Hatta durun sizin şey yapayım. Özür dilerim dediklerim için yazalım şöyle. Zorbalanmaları için arkadaşlar. Onlara da özümüzü iletmiş olalım. Sizler de görün. Zaten şaka amaçlı videoydu, bilginiz olsun. Ama altı yüz dakika devamı gelir. Bu sefer daha manyak troller gelir yani. <laughs> Herkes şey Shelly gibi iyi niyetli değil. Bay bay.